Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar zaman hesapları ile ilgili PISA sorularımızın çözümünü yapacağız diyebilirim. Hemen bakalım arkadaşlar sorumuza. Aşağıda ABD'li sporcuların 2008 olimpiyatlarına katılmak için New York'tan Hong Kong'a yolculuk yaptıkları uçak rotası verilmiştir. New York 40 derece kuzey 74 derece batı koordinat 40 kuzey 74 batı koordinatlarında yer alırken 40 kuzey enlemi 74 batı boylamı koordinatlarında yer alırken Hong Kong 22 kuzey 114 doğu koordinatları üzerinde yer almaktadır diyoruz arkadaşlar. Peki bunlar bizim için önemli bilgiler olacak arkadaşlar. Mutlaka dikkat etmemiz lazım. Unutmayın, bir köşeye notunuzu mutlaka alın. Bakın burada da bize görselde bunlar verilmiş durumda. Hemen birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Ne demiş bize? ABD'li sporcular 1 Ağustos Cuma günü yerel saat 07'de New York'tan havalanmışlar. 16 saat süren yolculukta yaptıktan sonra Hong Kong'a indiklerine göre yerel saat ve gün nedir demiş bize arkadaşlar. Tabii ki burada New York neydi arkadaşlar? Hemen onların bir notunu buraya yazalım. Hemen şöyle yapalım. Bir yandan karşımdaki fasikülden bakarak yazacağım arkadaşlar. Siz de dikkat ederek bunu yazabilirsiniz. Neydi? New York arkadaşlar 74 batı boylamında. Hong Kong neydi arkadaşlar? Şöyle yapalım. Hong Kong ise 114 değil mi? 114 doğu boylamında. Biri batı, biri doğu. Tamam. Doğu boylamında yer alır diyelim. Hemen şimdi bir alttaki metne geçelim. Adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Bu durumda iki merkez arasında nasıl bir durum, nasıl boylam farkı çıkar? İkisi de doğuda ve batıda olduğu için boylam farkı bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Toplanıyor. Hemen yazalım.
Boylam farkı bulunmak için farklı yarımkürelerde olduklarından toplama işlemi yapılır. Şöyle bunu biraz genişleteceğim. Şöyle yapacağım. Evet, o zaman ne yapacağız arkadaşlar biz? 174 artı 114 yapacağız. 74 artı 114 diyeceğiz ve eşittir diyeceğiz. O zaman tabii ki bunların toplamını yaptığımızda 188 mi oluyor? 174, 4, 8. Evet, 188 oluyor arkadaşlar. 188 boylam farkı vardır diyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki boylam farkını ne yapacağız arkadaşlar? Dakikaya çevireceğiz. Yani 78 çarpı, hemen şöyle yapalım. 188 çarpı 4 diyeceğiz biz burada arkadaşlar. 188 çarpı 4. 4 koyacağız. O zaman 752 gibi bir rakam çıkar arkadaşlar. Evet. 752 arkadaşlar. Bu tabii ki 752 dakika olarak karşımıza çıkar. Biz bunu saate çevirmemiz lazım. Yani 752 bölü, hemen şöyle yapalım. 752 bölü ne yapacağız? 60 diyeceğiz arkadaşlar. 752 bölü 60 dediğimizde bunu hesap makinesine yapalım. Şuradan hemen açayım. 752 bölü 60 dediğimde ne çıkıyor arkadaşlar? Evet. 12. Evet, tamam. O zaman şöyle yapıyoruz. 12 saat 32. 12 saat 32 dakika yapmış oldu. Yani bu ikisi arasında 12 saat 32 dakika yerel saat farkı varmış. Yerel saat farkı var. İki nokta arasında arkadaşlar. Evet. Şimdi yolculukta arkadaşlar hemen değerlendirmesini yapıyoruz. Yolculukta geçen sürenin 16 saat boylam farkından kaynaklanan saat farkının 12.32 olduğu da göz önüne alınırsa bunlar arkadaşlar 16 ile o zaman ne olacak? 16 saat yolculuk sürdü. 12 saat 32 dakikada zaman farkı var. Bunlar toplanacak arkadaşlar. O zaman biz ne yapacağız? Hemen şuraya yapalım.
Şöyle yapalım. 16 artı 12.30 kaçtı? 2 miydi? 32 diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu saat dilimi bunlar topladıktan sonra kaç saat eder arkadaşlar? 10, 20, 28.32 hemen yazalım. Neydi? 28'di değil mi? 28 saat 32 dakika diyoruz. Evet, 28 saat 32 dakika olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Toplam süre farkı. Dakikalık toplam süre farkı vardır dedik. Güzel. Aslında bunlar yani ben böyle uzun uzadıya anlatıyorum biraz anlaşılması için arkadaşlar sizler tarafından. Çok daha hızlı ve kısa bir şekilde çözülebilir tabii ki. Ama burada biraz detaylarını vurgulamamız gerekiyor. O zaman ne dedik arkadaşlar? Çıkarttık. Şimdi o zaman diyoruz ki New York'ta uçağın kalkış zamanı Cuma saat neydi? Soruya bakıyorum hemen. Cuma saat 7'den sonraydı arkadaşlar. Bunun üzerine 28 saat 32 dakika ileri gidilecek arkadaşlar. Çünkü daha doğuya gidiliyor. 28 saat 32 dakikaya koyduğumuzda arkadaşlar uçak Hong Kong'a indiklerinde, uçak Hong Kong'a indiğinde bir sonraki gün olmuş olacak. Ve gün doğduktan sonra biraz zaman da ilerleyecek çünkü 28 saatten bahsediyor. Ve yani ne diyeceğiz o zaman? Cumartesi günü diyeceğiz arkadaşlar. Saatin üzerine mevcut saatimizi topladığımızda ne çıkar? Yine 32'li bir şey olacak. 7, 7, 6, o zaman 10, 11.32 gibi bir şey olmuş olur arkadaşlar. Bunu şöyle yazalım hemen biz. Uçak Hong Kong'a indiğinde yerel saat bulunan zaman farkı kadar ileride olmalı. İleride olmalı. Toplama işlemi yapıldığında günlerden cumartesi Cumartesi ve saatin ne demiştik? 11.32 miydi? Değil mi? 11.32 oldu. Anlaşılır. Evet. Cumartesi saat 11.32'de bu iş bitmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geçiş yapalım sevgili gençler. Evet, ikinci sorumuzda bize ne demiş bakalım hemen. New York'tan havalanan uçağın kuzey kutup noktası üzerinden doğrusal olarak hareket ettiği düşünülürse Hong Kong'a vardığında yaklaşık kaç kilometrelik mesafe kat etmiş olur diyor arkadaşlar. Doğrusal olarak kat ettiğini varsayacağız biz burada. Neydi arkadaşlar? Hemen buraya yine bilgileri biraz yazalım. Ne dedik? New York kaçtı arkadaşlar? 40 mıydı? 40 kuzey enleminde, yani kuzey kutup noktasına, yani şöyle yapalım. Yani kuzey kutup noktasına bir yandan fasiküle bakıyorum cümle kurmak için. Ne yapacağız? Biz buradan kuzey kutup noktasını bulmak için 40 mıydı? 90 eksi 40 diyeceğiz değil mi? 90 eksi 40 eşittir 50 çıkacak arkadaşlar. Paralel farkı vardır dedik. Tamam. Bunu hallettik. Çünkü paralel farkını bulmamız lazım uzaklığı bulmamız için arkadaşlar burada. Mutlaka değerlendireceğiz çünkü. Daha sonra Hong Kong. Bunun aynısını Hong Kong için yapacağız arkadaşlar. Hong Kong kaçtı? 22 miydi? 22. O 40'tı. Bu da 22. Evet. 22 kuzey enleminde. Yani kuzey kutup noktasına 90 eksi 22 diyoruz. Bir saniye. Yanlış şeye bakıyorum galiba. Burada ne yazıyor? 90 eksi 22 diyor değil mi? Tamam. 90 eksi 22 diyor arkadaşlar. O zaman ne çıkacak bize? 20 desek, 20 desek 70 olur. 2 çıkarsak 68 olur arkadaşlar. 68 par.
Farkı vardır dedik arkadaşlar. Ama 68 çıkınca zaten küsuratlı bir rakam gibi çıkar ya burası. Bir bakalım, gerekirse şurada ufak bir düzenleme yaparız. Evet, tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu durumda arkadaşlar tabii ki bulduğumuz paralel farklarını toplayacağız ki aradaki zaman farkını bulalım. Ne diyeceğiz o zaman? 50 artı 68 diyeceğiz. Hemen buraya yazalım. İki nokta arasında 50 artı 68 dedik. Ne oldu? 118 mi oldu? Evet. 118 toplam paralel farkı bulunur. Toplam şöyle yapalım. Böyle yavaş yavaş çözüyoruz da kopuyorum bazen. Alışkın değiliz. Evet. Bulunur diyoruz arkadaşlar. O zaman her bir paralel aralığı 111 kilometre olduğu için hemen şöyle yapalım. Her bir paralel 111 kilometre olduğu için 118 çarpı 111 diyeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan hesap makinesinden yapacağım bunu. Şuradan yapalım. 3000 bir şey mi çıkacak? Neydi? 118 çarpı olmadı. Bir saniye bekleyin. 118 çarpı 111 diyoruz. Şöyle yapalım. Eşittir desek. Evet. 13.000.098 kilometrelik bir fark olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, sorumuzun cevabı da bu şekilde hallolmuş oldu. Çok da zor değil gördüğünüz gibi. Ben işte normalde bu kadar yavaş çözmüyoruz. Biraz daha hızlı çözdüğümüz için bazen kopmalar yaşanabiliyor ama bence anlaşılır ve detaylı bir şekilde çözdüğümü düşünüyorum. Bakalım, umarım sizin için de faydalı olmuştur. Şimdi şu üçüncü sorumuza bakalım. New York ile Hong Kong arası uçak rotasının Kuzey Kutup bölgesinden geçme sebebi ne olabilir? Tabii ki arkadaşlar küresel yapıdan dolayı, yani dünyanın küresel yapısından dolayı En kısa yol olması olarak değerlendirilebilir diyoruz ve hemen buraya sorumuzu yazalım. Cevabımız daha doğrusu. Evet, küresel yapıdan dolayı en kısa yol olması. Direkt bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, PISA sorumuzun çözümlerini de bu şekilde halletmiş olduk. Bu son soruyla beraber dersimiz burada bitti. Diğer dersimizde pekiştirme 1 testinin soru çözümlerini yapacağız arkadaşlar. Bir diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.